Herkese merhabalar. Ee, öncelikle e, network marketingde e, size bir insan sunum yaptığınız zaman eğer e, benim bu işe ayıracak vaktim yok diye geliyorsa bizim burada bu insana e, öncelikle vakit üretmemiz lazım tabii. E, daha sonrasında e, bu insanın gerçekten nedeni e, yani sorunu vaktinin olup olmaması, olmamaması mı, bunu anlamamız gerekiyor. Ve onun için de e, şu soruyu sormamız gerekiyor. Gerçekten senin zamanın olsaydı bu işi yapar mıydın diye bir soru sormamız gerekiyor. Eğer yapardım derse gerçekten zamanı yoktur. E, bizim e, bu noktada kişiye e, zaman üretmemiz gerekiyor. Yani zamanının olduğunun ona farkına vardırmamız gerekiyor. Bu nasıl olacak? E, diyeceğiz ki herkesin şimdi yirmi dört saati var. E, senin yirmi dört saatin var. E, bu noktada e, haftada kaç gün çalışıyorsun diye örnek veriyorum, bir soru soracağız. Şu saatlerde çalışıyorum diyecek. E, haftada peki e, senin bu çalıştığın süre zarflarında e, evde kaçta oluyorsun diyeceğiz. E, şu, şu saatte evde oluyorum diyecek. Onun, e, daha sonrasında e, peki sen günlük e, sadece bir saatini bile ayıramaz mısın diyeceğiz. Yani bir saatimi ayırırdım diyecek tabii ki bu noktada. E, ve daha sonrasında yani aylık gelirini şu anki çalıştığın koşullarda asgari ücretle alıyorsan ya da e, bir memur maaşı alıyorsan e, şu an aylık iki memur maaşı alsaydın e, ve günlük sadece bir saat çalışsaydın bu iş e, gün yapmaya değer olur muydu diye bir soru soracağız. Daha sonra olurdu tabii ki diyecek. E, burada biz de bu noktada o zaman e, günlük bir saatine e, bu işe ayırabilirsin diyeceğiz. Burada e, zamanın olduğunu da göstereceğiz. Daha sonrasında e, gerçekten bu işi yapar, e, gerçekten bu işi zamanın olsaydı yapar mıydın sorusunu yapmazdım derse bu insanın e, işi anlamamıştır. E, tekrardan diyeceğiz ki sana samimi soruyorum. Bu işte anlamadığın nokta neresi diyeceğiz. Ve anlamadığı noktayı öğreneceğiz. Daha sonrasında e, şunu diyeceğiz. E, şimdi sen günlük şartlarda e, maaşlı işlere ne kadar zaman ayırıyorsun? E, şu kadar şu kadar. Ne kadar kazanıyorsun? Şu kadar. Yani e, işte sen e, sırf bunun için bu işi yapmalısın. Yani e, sen aylık baktığın zaman haftanın e, birçok saatinde çalışıyorsun e, ve bu saatlerde e, sana verdikleri para şu kadar e, deyip daha sonrasında E, kişinin burada e, kafasını açtıktan sonra e, yani daha sonrasında zamanın olduğunu tekrardan göstereceğiz. Yani bu işin yapılabilir değerde olduğunu göstereceğiz. Zamanı olmayanlara da bu şekilde yaklaşacağız.